What you know about rolling?
俺一人で十分だ。
When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much.
Herkese Gusion'dan selamlar sevgili dostlar. Bir saniye. Şöyle yapalım. Hı. Ee, bugün sizlerle birlikte Ling oynayacağım. Biliyorsunuz ki Ling öğretici video attım. Onun da bir gameplay'i olsun dedim. Şöyle hızlıca bir güzel. Şöyle Lancelot'u bir kesebilir miyiz buradan? Çok güzel olur. Çok güzel. Çok güzel. Te- tertemiz kill aldık. Çıkıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle bir kill aldıktan sonra yani eğer kalabalıklarsa devam etmeyin. Takımınızı bekleyin, tamam mı? Şimdi Blue'yu alalım hızlıca. Red'den başladık deminki yani e, videoda da bahsettiğim gibi. Turtle yukarıda. Aşağıya gitmeyeceğim. Gank atmayacağım aşağıya. Ama Lancelot büyük ihtimalle aşağıya gidecek. Şöyle bir düşman kayıp atalım. Mid. <clears throat> Ee, Turtle burada. O yüzden yukarıya bir gank atacağım. Şöyle şunu da farmımızda aldıktan sonra Arlott. Ha, Harley de burada. Kankam dört olmadan girmeseydim ya. Neyse. Killimizi aldık, çıkıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle kesinlikle devam etmiyoruz. Çünkü ultimiz yok ve Harley var karşıda. Ve yine benim şarjım yirmi. Nasıl oluyor da hep denk getiriyorum bilmiyorum. Şöyle bir hasar verip çıkmamız lazım oradan. Red'imi alacağım ama. Neyse, Turtle girelim. Şöyle bir hızlıca bir Turtle'ımızı alalım arkadaşlar. Ondan sonra Lancelot'un red'ine doğru geçeceğim. Lancelot geliyor. Gele-, gören var mı? Ultim yok. Çok güzel. Darlıyorlar onu da. Ama ben buna ölür müyüm bilmiyorum bu arada. Birisi yardım etse iyi olacakmış gibime geliyor. Tamam, nice hocam. Şöyle bir Lancelot'u da kestikten sonra onun red'ini alabiliriz arkadaşlar. Çünkü Lancelot yedi saniye falan sonra gelecek. Ben o saniyede de alırım zaten diye düşünüyorum. üç, iki, bir geliyor. Yürümesi var daha. Sakin olalım. Sakince şöyle bir red'ini çalalım. Evet, güzel. Şöyle bir ormanını da farmını da alalım. Devam. Tazecikten.
Tamam, Lancelot'u gördünüz orada. Ee, Red'ini alamadığı için farmına dönecekti. Farmını da göremedi. Daha gitmez oraya. Büyük ihtimalle bana doğru gelecek. O yüzden Smite'ı dikkatli atmam gerekiyor. Ee, arkadaşlar Ling alırsanız eğer buff'ınız yani blue'unuzu sürekli dönmeniz gerekiyor. Bunu sakın kesinlikle unutmayın. Çünkü karşı taraf sürekli size oynayacak. Çünkü oyunu taşıyacak olan sizsiniz zaten. Ya sizsiniz ya da A D C. A D C ya da size oynayacak. Muhtemel büyük ihtimalle de karşı taraf eğer hardsa size oynayacaklardır. Yani bunlar Efsane Ligi'nde gerçekleşmiyor. Mistik Ligi'nde ya da Mistik Zafer, Mis-, Yüce Mistik Liglerinde gerçekleşen şeyler. Çünkü Ling oyunda gerçekten yani eğer varsa, evet Harley burada. Eğer oyunda Ling varsa sadece Ling'e odaklanırlar. Öyle düşün. Yani yüksekliklerde. Şöyle bir aşağıyı gördüm ama, e, Harley'i gördüm sadece. Daha kimse yok mu? Ha, Mia da orada. Alabiliriz bence. Şöylesine. Çok güzel. Burada gel buraya. Heh, alalım şu farmını da. Aynen öyle. Şimdi devam edelim. Mid'de adam var. Adam gördüm mid'de. Lancelot ve Nata var. Nata şuraya doğru kaçtı. Onu gördüm. Turtle var. Büyük ihtimalle Natalia şurada pusacak. <coughs> Şöyle bir turtle alayım ya ben, değil mi? Adam zaten yok. Gelirse de ulti basıp çalarım büyük ihtimalle. Çünkü smite diff'imiz var şu anda. Atmayacağım pençe. Heh. Blue'suna gidelim. Darlayalım. Bana oynama sen, dur. Buff'a ulti atan ilk Ling olabilirim. Abo. Abo. Risk almayalım. Risk almayalım. Şöyle bir redimizi dönelim. Hızlıcana. Şöyle temizinden redimizi aldık. Sonra direkt buff'ımızı alacağız arkadaşlar. Şöyle bir ormana almak istiyorum. Küçük ee, ormanımızı. Çünkü canımız az. Natalya Matalya gelirse teklemesin diye bu arada. <clears throat> Nice hocam. Nice ilerliyoruz. Lancelot'u kastırmadık. Lancelot arkadaşlar bu aralar buff yemiş ve hani e, elinde olan kim varsa şöyle bir, nereye gitti o? Tamamdır. Sıkıntı yok. Şöyle bir Arlott'a gitmek istiyorum. Lancelot arkadaşlar elinde olan kişi gerçekten ee, nasıl söyleyeyim, oyunu taşır ya. O yüzden onu oynatmamaya çalıştım bu el. Boom. Şöyle bir farmı da itelim. Şöyle kaçalım. Aha.
Pençem yok ama çalarım büyük ihtimalle. Açalamadım. Çünkü pençem gelmedi. Tamam, gidiyorum ona. Ama gitmeyeyim. Çünkü ultim yok. Ulti atarsa ölürüm ben. Korkma korkma. <laughs> Ultim yok ya. Nata orada. Aynen. Şöyle bu blues'unu yine alalım. Nice. Çok iyi ilerliyoruz. Çok iyi ilerliyoruz. Ee, bu arada solo girdim. Hani takım makım girmedim bu arada. Kalkıp da bana işte takım girmişsin yok nedir nedir zaten gösteririm oyun sonu. Görürsünüz takım girmediğimi. Kaçma kız. Korkma. Yüzleş yüzleş. Beni öldürürseniz çok para kazanacaksınız. Büyük ihtimalle bunu dedim diye öleceğim şimdi. Ama Turtle'ı almam lazım acilen. Hem takım için hem benim için çok yararlı olacak. altı K farm farmı farm farkı var. Farm farkı. Heh. Ben niye konuşamıyorum? Yabancılaştım sanırım Türkçe'ye biraz. Evet, şöyle bir buff'ımızı tekrardan bir alalım. Hala bir aksiyon yaşayamadım. Bir aksiyon lazım. Yukarıda gördüm o aksiyonu. Görüyorum. Geldim, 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 geldim. Yapma. Oraya girersem öleceğim. Ama Lancelot ilerle oraya. Aynen. Çok iyisin aşko.
我が剣の奇跡、誰の目にも捉えられ
Çok güzel. Nice hocam. Orada bıçağı, diğer bıçağı da toplasaydım ölürdüm büyük ihtimalle. Nata! Dur canım. Şöyle bir redden bir can toplayalım. Emre'de alalım. Smite basacağım, buna yapacak hiçbir şeyim. Aa! Smite basmama rağmen Khufra'da kaldı. Olmadı bu. Bu hiç iyi olmadı. <laughs> Tamamdır. Blue'yu alalım en azından. İsmimi değiştirdim farkındaysınız. Ee, çünkü fokus yiyordum arkadaşlar. Ben ismim YouTube Gusion Hanım yapınca fokus yiyordum. Gireceksen gireceğim. Çok güzelsin. <clears throat> Cana bak.
Neyse, no problem. Şuradan bir farmı itelim. Split atalım bakalım takımımıza. İşimize yarayalım yani, değil mi? Ya işe yarayalım, bir, bir takımımıza bir yararımız olsun. Ee, <clears throat> bu oyun birazcık şey oldu ama bir, bir maç daha atacağım sizler için. Ee, bir tık daha hard maç aç, at, e, atmayı planlıyorum ki hani daha iyi anlayın Ling'i. Şu anlık çıtır yani arkadaşlar. Karşı taraf Ling için gerçekten çıtır yani, sebze. Ah!
わけもなく始まったこの戦い。
Korktum kız. Dur. Dur kız. Sapık. Görüş aldık. Şurada Lancelot var. Aynen. Buff'ını alıyor. Aa, sen bana ulti atmak. Senin töremize göre ölüm hakkın gelmiştir oğlum. Ay çok güzel girdi bu arada. Ölmeyelim, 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 ölmeyelim. Şöyle bir, aynen. Aslında ben e, bitmeyen savaşı almak istemiyorum ama bu maç gider diye planlıyorum. Çünkü her maç hani bilmiyorum ya, ben çoğu maçlarda bitmeyen savaş almamayı düş şey yapıyorum, çalışıyorum. Çünkü çok zor ya alması. Yani umutsuzluk çıkarım onun yerine daha iyi. Düşünsenize arkadaşlar, karşı takım full olmuş, siz hala umutsuzluk çıkmaya, bitmeye, savaş çıkmaya çalışıyorsunuz. Yani bu birazcık... Lan! Çok güzel. Ben neden buraya geldim onu da bilmiyorum. Korktum sanırım öleceğim diye. <clears throat> Bilerek smite basmadım ben de orada ya. Lancelot gelip çalamaz zaten onu. beş kişinin arasından diye smite basmadım ama. Şurada bir... Tamam tamam gördüm. Sakin olun arkadaşlar. Şöyle bir itelim burayı, yoksa Mia burayı açıp gider. Mia base atmış. Şöyle bir gidelim. Dur dur kız. Erken attım ama bir şey olmaz.
避けられはしない。
Atmama gerek yoktu evet ama olsun. Riske almayalım. Arkadaşlar riske almayın sakın. Kesinlikle bakın. Konu mevzu oyun olunca sakın ve kesinlikle risk almayın. Özel hayatınızda alırsanız alın, orası beni ilgilendirmiyor.
Arkadaşlar kuleye ben mi vuracağım? Çok güzel. Ya bu oyun böyle e, geçti ama ben bunu daha hani hard maçlara tekrardan bir maç atacağım. Yani daha hard maç olsun. Daha iyi görün Ling'i diye. Tekim zaten bakın. Bu arada İstanbul No yetmiş dokuz olduk Ling'le. Gayet iyi ilerliyoruz. Gus'la da zaten biliyorsunuz ki T R'ye girip düşüyoruz sürekli. Çünkü Gus arkadaşlar bu sezon e, Mistik Ligi'nde, özellikle Mistik Ligi'nde beni davet ediyormuş. Ne oldu kız?
Hoş geldin kanki.
Hoş buldum.
Oğlum sen kız mıydın lan?
Evet.
Oğlum kız oynayan Ling mi var?
Yok mu?
Yok mu? Çok nadir.
Allah Allah. Bu arada sana bir şey söyleyeceğim.
Ki ben hep Angela görüyorum da o yüzden.
Dur dur. Dur bir şey söyleyeceğim. Bak sıralamaya gir, link sıralamasına.
Neye gireyim?
Link sıralamasına. Link link. Linkin sıralamaya gir. Türkiye sıralamasında birinci olan kim? Ayen değil mi? Ayen var birinci sıralama, birinci Türkiye'de. Görüyor musun? Gördün mü?
O da mi?
Gördün mü?
O da arkadaşım.
He?
Gördüm.
He, o kız. Bu arada gerçekten kız. Her neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.